Biliyorsunuz ki bizim onkolojideki hastalarda en önemli şey umut. Bir insan umudunu kaybederse her şeyini kaybeder. Özellikle tedavi sürecinde, tedaviye başlarken ve ilk kanser tanısı aldığı an umutları biten insanların tedaviye devam etmesi çok zorlaşıyor. Osman Bey de bunun gibi umudunu kaybetmiş bir şekilde polikliniğe gelen hastalardan bir tanesiydi. Tabii ki 90 yaşında bir hasta olduğu için ben bundan sonra tedavi olsam ne olacak, ne değişecek, zaten öleceğim gibi bir karamsarlıkla polikliniğe gelmişti. Özellikle çocuklarının ısrarıyla. Geldiği zaman böyle çok agresif, işte ya bir baksın da bir gideyim havasında. Geldi içeri, hele doktor bir de sen bak bakayım dedi, neyin var? Dedim buyurun oturun lütfen. Ne zaman tanı koyuldu, ne şikayetleriniz vardı, onlardan bahsetti. Dedim ki bir sıkıntınız mı var ya da size nasıl yardımcı olabilirim? İşte bana dedi kansersin dedi, ben öleceğim zaten, o yüzden tedavi almak istemiyorum. Çocuklarım beni zorla gönderdikleri için ben buraya geldim dedi. Sonra durdu durdu dedi ki sen nerelisin? Ben de Konyalıyım dedi. Ha dedi. Şiir sever misin dedi. Dedim sevmez miyim be ya dedim. Şiirsiz yaşanır mı dedim bu dünyada. Peki dedi en çok kimi seversin sen dedi. Dedim ki Ümit Yaşar Oğuzcan'ı çok severim. Öyle deyince bana başladı Ümit Yaşar Oğuzcan'ın kanser şiirini okumaya.
Bütün denizlerin aynı limana çıkması neden? Neden gökyüzünün bu sınırsız karamsarlığı? Yitirecek neyimiz var ki umutlarımızdan başka? Ve batacak başka bir gemimiz mi kaldı? Ne oldu o düşlere? Nerede o iyimserlik? Biz seninle şatolar kurmadık mı bir zaman? Şimdi biz o değiliz sanki. Hiç o olmamışız. Sanki bir şey var incinen, dağılan, bozulan. Sonunda tek başımayım. Bak böyle bıçaklanmış. Biliyorum bir ölü var ama ne? Ama kim? Soğuk, merhametsiz kollarıyla sarmış her yerimi. Bir kanser tümörü gibi büyüyor çaresizliğim.
Sonuçlarına baktığım zaman Osman Bey'de prostat kanseri olduğunu söyledim. Tedavisi olan bir hastalık, çok yavaş seyirli bir hastalık. Hiç merak etme dedim. Umut olmasa seninle bu yaşında ben uğraşmam, evine gönderirim dedim. Ama gerçekten umut var. O yüzden lütfen umudunu kaybetme dedim ve çok mutlu bir şekilde evine gittiğini hissettim. Sonra gel zaman git zaman kontrollere gelmeye başladı. İşte biz ona ilaç tedavisi başladık. Kontrollere geldiği zaman her gelişinde ben şiiri sevdiğimi söylediğim için önce Ümit Yaşar Oğuzcan'ın kitaplarını getirdi. Arkasından her gelişinde bitter çikolatası üstüne yapışmış bir paragraf şiir. Ertesi gelişinde tekrar bir bitter çikolatası, bir paragraf şiir. Böyle böyle bizim onunla ilişkilerimiz devam etti ve benim en çok mutlu olduğum tarafı şu: bir hastamın mutlu edebilecek bir yönünü yakaladığım için gerçekten Kendimle gurur duydum. Çünkü her insan bir hikayedir. Her insanın yakalayabileceğiniz çorap söküğü gibi arkasının geleceği bir yarası ya da bir yakınlaşma derecesi vardır. O yüzden bir hekim olarak bunu yakalamak çok önemli. Ve sonra bana her gelişinde hayat hikayesini anlattı. Sevgililerinden bahsetti. Eşiyle nasıl evlendiğinden bahsetti. Hatta Ümit Yaşar Oğuzcan'la tanışmış, ondan bahsetti. Şiiri neden çok sevdiğini anlattı. O da gerçekten duygusal bir insan ve aşk insanı derler ya, öyle birisi ve şiiri çok sevdiğini oradan yaklaşarak bana ifade etti. Sonra bana dedi ki biliyor musun dedi, ben o gün eğer geldiğim zaman sen bana umut olmasaydın ben inançsız bir insanım. Gidip kendimi öldürmeyi düşünmüşüm. Zaten yaşayacağım kadar yaşamışım. Ama dedi sen bana gerçekten o gün o tavrınla umut oldun. Her gelişimde senin yanına gelirken kuşlar gibi uçarak geliyorum ve seni görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor dedi. Ve böyle bir ilişkimiz onunla başlamış oldu. Benim için de bir doktor olarak insan 90 yaşına bile gelse hayata tutunmasını, hayatı sevmesini sağlayabildiğim için belki bana verilecek en büyük ödülün bu olduğunu o anda hissettim. İşte velhasılı kelam, hayatımız bir sınav ve biz bu hayatta kalıcı değiliz. Ve biz bu hayata bir kez geleceğiz. Bu hayatın bütünlemesi yok. Finalde geçtin geçtin. Başka bir şansın yok. O yüzden diyorum ki bu hayatı güzel yaşamak lazım. Anımızı mutlu yaşamak lazım. Güzel ve verimli işler yaparak bu hayattan bir hoş seda bırakarak gitmek gerekiyor. O yüzden prostat kanseriyle ilgili de sağ köşeyi tıklamayı unutmayın. Orada da kısaca işte halkın diliyle anlayabileceği şekilde prostat kanserinden bahsetmiş olacağım. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Lütfen sevmeye devam edin.